Burası Sedir Adası'nın içinde Agora Tiyatrosu. Burası yaklaşık üç bin yıllık bir tiyatro. Milattan önce dördüncü yüzyıldan kalma.
Dördüncü yıl ve daha eski çağlardan kalma.
Daha eski.
Yani üç bin yıl tahmini bir şey.
Evet.
Ama muhtemelen daha eski kalıntıları da vardır.
Evet. Burası tiyatro. iki bin beş yüz kişilik bir tiyatroymuş. Yani o tarihler ve nüfus düşünüldüğünde iki bin beş yüz kişilik tiyatro çok böyle, e, şaşalı bir şey gibi geliyor değil mi? Kim bilir burada ne, neler oynandı, ne neler sergilendi, ne cezalar verildi, krallar kimlere neler yaptı.
Taşımalı tiyatro. <laughs> Taşı- Evet.
Şimdi şey çok can sıkıcı tabii. E, neredeyse üç bin yıl ö-, evvel iki bin beş yüz kişilik tiyatro yapılan bir medeniyetten, e, tiyatro kapatan, <laughs> sinema salonları yıkılan, tiyatro oyunları yasaklanan bir dünyada yaşıyor olmak yirmi birinci yüzyılda korkunç bir duygu, ızdırap verici, çok can acıtıcı. üç bin yıl evvelki burada tarihe dokununca, e, çok mu geriye gitmişiz biz? Yani biraz daha gidersek herhalde, e, <laughs> elde mızrak, <laughs> kıçta yaprak, <laughs> oraya kadar gideceğiz gibi geliyor.
Yani bu biz sanırım orta çağa doğru gidiyoruz. O çağlar da bile değil.
<laughs> Çağ atladık.
Acayip.
Şimdi şeyi de kötü tabii ki. İnsanlar evet geliyorlar buraya, e, geziyorlar ama tarihi çok anladıklarını düşünmüyorum. Çünkü, e, yaklaşık yarım saattir burası sadece fotoğraf alanı olmuş, Instagram alanı olmuş.
Çok acı.
Evet, cici cici kızlar, yakışıklı olanlar geliyorlar ve çok böyle güzel, zaten hepsi çok güzel, daha da güzel pozlar veriyorlar, o kadar. Onun dışında bir tanesi şurada asılı duran levhalardan birini merak edip okumadı. Ya başka bir yere doğru gidiyoruz biz, böyle kafam çok atıyor. Nereye doğru, nereye gidiyor bu millet Muzaffer?
Ben de senin yanında Saadettin Teksoy <laughs> ciddiyetiyle duruyorum. Onu fark ettim bakınca. Ya çok güzel, acayip bir ruhu var.
Şimdi,
Mesela taşları falan dikkat ettiğimi bilmiyorum ama oturak yerleri, birbirine geçme yerleri o kadar iyi işçilik çıkarılmış ki. Yani o dönem için, üç bin yıl önce için muazzam şeyler. Hani e, tabii ki o, o dönem tiyatronun olması çok acayip bir şey. Bir de bunu yapıyor olmaları, gerçekten bu işçiliği yapmaları daha e, işi daha bir garipleştiriyor. Yani iyi anlamda.
şimdi mühendis bakışı işçilikten bakıyor. <laughs> Sanatsal bakış. <laughs> Karı koca süperiz. Bir de bu tiyatronun içinde sonradan olma muhtemel, değil mi? Ağaçlar var ve oturakların arasında ağaçlar çıkmış, devasa ağaçlar, anıt gibi ağaçlar, zeytin ağaçları var.
Evet, muhtemelen bunlar çok yeni. Zaten bakarsak bozmuşlar. Yani oturakları bozmuşlar.
Evet.
Dolayısıyla sonradan şöyle gö- görünüyor mu bilmiyorum ama sonradan evet oturağı bozmuş.
Bak şurada var, evet, görünüyor.
Yani sonradan Oradan attığı belli oluyor bir şekilde.
Ee,
Zaten adı hep zeytin ağacı var adada.
kimse kesmemiş. Ağaçlar duruyor ve oturakların arasında hakikaten. Çok büyüleyici bir görüntü. Ben buraya en son on yedi yıl evvel gelmiştim. on yedi yıl evvel ada bu kadar düzenlenmemişti. Yani bu tiyatroya gele-, gelebilmek için çalılıkların arasından geçiyorduk. Evet, Turizm Bakanlığı güzel bir yol düzenlemesi yapmış ahşaplardan. E, habitatı bozmadan güzel bir şey yapmış. Dilerim bu ağaçlar da kalır. üç bin sene sonra yeniden birileri gelir burada. İnsanlar altı bin yıl evvel bunları yapmışlar diye çekerler. Dü-, uzay, uzayda hiçbir şey kaybolmuyor.
Çok harika, acayip bir duygu.
Belki bize de denk gelirler o arada.
Yani güzeldi. Yürüme yolu biraz sıcaktan kaynaklı. Biraz terletti. Ama onun dışında ortam, ambiyans çok iyi.
Evet, evet.
Hani o ruhu hissedebiliyorsunuz. Ne bileyim, yürüdüğünüz yollarda üç bin yıl önce insanların yürüdüğünü hissediyor olmak çok farklı.
Kölelerin yürüdüğünü muhtemelen. Çünkü köleler yapmışlar buradaki yapıları.
Ya yapmışlar ama krallar da gelip eğlenmiş burada.
İşte.
Hani üst düzeylerde.
O zaman da krallar eğleniyormuş, köleler taş taşıyormuş.
Evet.
Değişen bir şey yok.
Aynen öyle.
Tamam, hadi bakalım gezelim.